Herkese merhaba. Yargı dizisinin final bölümünün incelemesiyle karşınızdayım ve şimdi başlıyoruz. Siz öncelikle bu videoyu izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu bir ayrılık haykırışıdır sayın izleyen. Kah gerildik, kah bir daha gerildik, kah sabır taşımızı çatlattık, kah güldük, kah hadi diyerek şaşırdık. Ama geldik üçüncü senenin sonunda finale. Her güzel şey bitermiş, biz öyle bildik dostlar. Ve bir Eylül'de ansızın hayatımıza giren yargı da bitti. Bitti diye hüzünlü olsam da bir gün zaten bitmesi gerekiyordu. Uzasaydı hem size hem bize dertti. Daha kaç boşanma, kaç ölüm görmeye dayanacaktı bu yürekler. Bence tadında bitti. İki sezon anlaşılan dizi o kadar iyiydi ki üçüncü sezona uzattılar. Aslında konuyla ilgili alternatiflerim var ama bunlara birazdan değineceğim. Dizide kaçırılan, öldürülen hakim, savcı, avukat, başsavcı, polisin haddi hesabı yoktu. Senaristimiz Sema Hanımcı daraldıkça birilerini kaçırıyor ya da öldürüyordu. Peki hemen hemen her bölümün sonunu şahane bitiren Yargı'nın finalini nasıl buldunuz? Bu konuyla ilgili yorumlarımı ve incelememi video içinde yapacağım. Ama sizlerden de görüş ve yorumlar bekliyorum. Fikirlerinizi yazmaktan çekinmeyin ama her fikre saygı duyun. Bu videoda söylediklerim de benim fikrim, bunu da unutmayın. Sema Hanım'a o kadar mutsuz son yazma diye direttik ki kadın dayanamadı, içinde kaldı, her ikisini de yazayım bari demiş. Sağ olsun bize paralel evrenler oluşturdu. Ama bence Lost gibi bir finali oldu. Nasıl mı? Lost gibi efsane bir dizinin de finali nasıl hüsrandı hatırlayınız.
Lost çok bozdu. Bayağı bozdu yani. Öyle.
Lost'ta sürekli yok artık dedik durduk. İşte Yargı'nın finalinde de aynısını dedik. Her iki dizi de zirveye taşıdığı izleyicisini tepeden aşağı löps diye bıraktı. üç senedir çok sıkı bir yargı dizisi izleyicisi olarak final benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Hatta o kadar çok severek izliyordum ki diziyi, bu dizi sayesinde ben bu YouTube kanalını açtım ve bir sezon boyunca neredeyse Yargı'nın her bölümünü inceledim, koydum. Başka hiçbir şey yapmıyordum çünkü izlediğim başka bir dizi yoktu. Keşke dedim doksan beşinci bölümdeki final yerine doksan dördüncü bölümdeki final olsaydı. En azından diziye yakışır bir final olurdu ve böylelikle sonlanırdı. Biz de kabul ederdik bir şekilde. Sonu aslında çok kötü bitmedi ama genel olarak bölümü çok beğenmedim. Çok da keyif almadım açıkçası. Farklı evrenlerde kaderimiz nasıl olurduyu görmek yerine daha heyecanı yüksek bir bölüm izlemeyi tercih ederdim açıkçası. Keşke finalde öyle olmasaydı. Aslında böyle gidişatı görmektense mutsuz son izlemeyi de tercih eder olduk neredeyse. Hiçbir duygusu olmayan bir finaldi bana göre ve diziye de açıkçası yakıştıramadım ben. Dizinin başa dönmesi ipuçlarıyla verilmişti aslında. Her bölüm başında verilen mesaj gibi doksan dördüncü bölümün başında da verilen mesajda dünyada olabilecek her bir olay için misal aleminde sayısız ihtimal uyur sözü vardı.
Hatta o sözün devamında da şöyle söylüyor. Siz ağzınızdan çıkardığınız sözlerle o ihtimalleri uyandırırsınız. Güzel kelimeler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın. İnsanın kaderine müdahalesi buradadır. Ve buna bağlı olarak bölümün sonunda hepinizin dikkatini çeken Ilgaz'ın kelebek etkisinden bahsetmesiydi. Kelebek etkisi şöyle bir şey. Aslında bu bir kaos teorisiyle daha net açıklanabilecek bir konu ama öz haliyle şöyle söyleyebilirim ki bir sistemin başlangıç verilerindeki küçük değişikliklerin büyük ve öngörülemez sonuçlar doğurabilmesine verilen ada kelebek etkisi deniyor. Sliding Doors ve Butterfly Effect filmlerine konu olmuştur aslında bu durum. Her iki filmde de baş karakterler olaylar üzerinde yapılan ufak değişikliklerle hayatlarının gidişatının bir değiştiğini görürler. Belki de Ilgaz'ın dediği gibi bizler bize sunulan en iyi senaryoları yaşıyoruz aslında. Baktığımızda bu o kadar derin bir konu ki insanlar aslında hep düşünürler. Onu seçmeseydim, bunu seçseydim ne olurdu diye. Bu biraz maneviyat gibi geliyor bana. Evren bana gönderdi, aldım ve kabul ettim demek bence bu geçmişle yaşamı da sonlandırır gibime geliyor. Çünkü bu seçeneklerin hiçbiri olmamış. Eğer zaten seçebiliyor olsaydık seçerdik onları da. Demek ki bu yoldan gitmemiz gerekiyor. O sebeple bence ana sahip çıkıp anı düzenlemek en güzeli gelir. Mesela yargı üzerinden değerlendirelim. Her iki versiyonda da İncin Engin tarafından öldürülüyor. İnci zaten seçtiği yol ile bir şekilde hayattan kopup gidiyor. Bunun Ilgaz ve Ceylin açısından baktığımızda yüzde yüz etkisi var diyemiyoruz. Çünkü her iki versiyonda da bu ikili bir araya geldiler. Demek ki neymiş? Ilgaz ve Ceylin'in buluşmasında da İnci'nin ölümünde de kaderden kaçılmıyor. Olacak zaten bir şekilde oluyor. O yüzden sayın izleyen, hiçbir durumunuzdan pişmanlık duymayın. Dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. Dizinin finali için aslında mutlu son demek de çok doğru değil sanki. Mutsuz kısmının ileride bir zamanda olacağını ima ediyor aslında bize bir yerde. Yani olması gereken her şey bir şekilde oluyor diyor. Farklı koşullarda bu olsa bile. Yani belki de bu durumda biliyorsunuz hakimin oğlu Can mevzusu her iki evrende de varsa bu demek oluyor ki devam edecekti. Ve devam etseydi Ilgaz ve Ceylin bu her iki versiyonda olduğu gibi vurulacaklardı. Paralelde vurulmalarında ölüm denmedi. Belki de ölüm olmazdı ama altta çalan şarkı son arzumdu ve plak durdu. Plak durunca tekrar başa sardık. Toparlanalım. doksan dördüncü bölümde biz lanetliyiz, İnci'nin ölümüne bir aşk sığdırdığımız için belimiz doğrulmadı gibisinden konuşan Ceylin'e Ilgaz aslında durumun Ceylin'in düşündüğü gibi olmadığını açıklamaya çalıştı. Buna işte dedi kelebek etkisi vesaire falan. Final bölümü de çoğumuzun bildiği üzere İnci ölmeseydi yolları nasıl kesişirdiği anlatıyor.
Ama dizi boyunca bunu anlamayan çok kişi gördüm. Bu ne ya, ne oldu şimdi gibi tepkiler çok geldi diziye aslında. Açıkçası karşınızdakinin anladığı kadarsınızdır. Demek ki bir altyazı şarttı burada ne olduğunu anlatmak için ki bence altyazı çok gereksiz olurdu. Bu sona çok açıkçası dediğim gibi içim sinmedi, çok da beğenmedim. Bu son olmamış Sema Hanım. Yani şu paralel Ceylin Ilgaz olayı yaratıcı bence. Ama Sema Hanımcığım bu hem finale kalmamalıydı hem de tek bölüme sıkıştırılmamalıydı sanki. iki üç bölümde işlenebilirdi bu konu diye düşünüyorum. Finalde çok yaratıcı olabilirdi böyle olsaydı. Özellikle yok Osman amcam taksici oldu ki Osman'a dikkat ettiniz mi nasıl salmış kendini göbek falan. Yok Parla ablam Paris'e gitti. Yok Merdan dedem öldü falan. Bunlar çok amatörce olmuş sanki. Hiç şık bence olmadı. Mesela yeni dava gelirdi. Böyle hadi işe koyuluyoruz falan filan derlerdi. Ve herkesin çat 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 bu zaman içerisinde ne olduğunu görmüş olurduk belki de. Yani son yarım saat aslında onların devamında neler olduğunu görebilirdik ve üç sezon boyunca beklediğimiz ne gerçekleşti? Ilgaz Başsavcı. Yani yine bu versiyonlara geçersek eğer, yağmurdan kaçayım derken cinayette eve taşındılar ve anladılar ki kaçış yok. Hepsinde dene, yine dene, yine yanıl ama yaşa ve pişman olma. Oldu bir kere artık, yapacak bir şey yok. Tamam, gitmeyi de denediler. Hem sonda da ne oldu? Evin bahçesindeki cesedi oraya gömen çocuk her iki versiyonda da bunlara musallat olacakmış gibi bir durum ortaya çıktı. Bir an Ceylin o hakim olayında işte olayı konuşmasından kaçırmak için mi numaradan doğum sancısı yapıyor falan diye düşündüm ama gerçekmiş anladığımız kadarıyla. Üçüncü çocuğu da yaptılar. Ama zamanlama manidardı. Paralel evrende diziden tüm gidenler tekrar diziye geri döndüler. Tabii Pars ve Neva hariç. İkisinin de adı geçti böylelikle. Ilgaz Neva'dan ayrıldığı için Pars da kardeşini teselli etmeye gitti şeklinde söylendi. Ama yine de gözler ikisini de finalde görmek isterdi açıkçası. Bu ikili Ilgaz'ın hayatında önemli noktadalardı çünkü. Paralel evren eleştirilerime geleyim. Bir kere Ceylin karakteri tutup da bir erkeğe biliyor musun biz seninle evleneceğiz demezdi. üç yıldır biz bu karakteri izliyoruz. Çok güçlü bir karakter yarattınız. Uzun zamandır Türk televizyonlarında izlemediğimiz çok güçlü bir kadın karakterdi Ceylin. İster seversiniz ister beğenmezsiniz o ayrı ama güçlü bir kadındı. Bazen cadalozlukları da tutuyordu. Bazen gerçekten sınırları aşıyordu. Ama Ceylin gibi bir karakter asla tutup da böyle yan yana geldiği bir erkeğe biliyor musun biz seninle evleneceğiz falan demezdi. O evdeki sahneleri de ben oldukça saçma buldum. Ceylin böyle şarabın etkisiyle bilmiyorum durup saçma saçma sırıtıyordu. Benim bir kızım olacak, kızımın adını da Mercan koyacağım falan dedi. Ceylin'in hiç öyle düşünceleri yoktu. Ceylin aslında paralel evrendeki tam olarak Ceylin'liğini Eren'in evinde ve olayları çözme sırasında gösterdi. Mesela Eren'in evinde koltuğa yatış şeklinde tam bir Ceylin'di. Ayaklarını uzattı, patır patır Ilgaz yerinden kalktı. Bu Ceylin'lik bir hareketti. Paralel evrendeki diğer mevzulara gelirsek eğer, Anıl ikinci sezonun başında diziye girdi ama biz ne gördük paralel evrende? Anıl İlk bölümün ilk anlarında cinayet yerindeydi. Ama paralel evrende Anıl'ın olması tabii burada tuhaftı ve Göksu karakteri. Göksu ilk bölümlerde küt saçlı ve kahküllüydü ama paralel evrende şu anki haliyle vardı. Mesela ilk bölümlerde Ilgaz oldukça zayıftı, bu yanaklar çöküktü ama Yargı'nın ilerleyen bölümlerinde ne olmuş? Savcım birazcık kilo almış ve yanaklar dolmuş. Ve Engin iblisi paralel evrende tekrar geldi. Ama o peruk nedir öyle? Lülük Reis iş başındaydı yine. Aynı peruk krizi Parla'da da mevcuttu. Nasıl peruklardı? Bizim dizilerimizde niye böyle peruk sorunları var? Eğer peruk sorunu yaşıyorsak biz niye bu kadar flashback istiyoruz? Mesela Ilgaz'ı öldürtmeye çalışan kadın vardı son bölümlerde. O kadının da flashbacklerinde feci bir peruk takılmıştı. Yani madem böyleyse inandırıcılığının kaybolduğunu da kabul edelim açıkçası o peruklarla. Düşman başına dediğim Çınar var bir de. Çınar ilk bölümlerde daha mülayim yüzlüydü, sakalsızdı. Paralel evrende ne oldu? Çınar sakallandı. Paralelde üzüldüğüm bir olay da şu ki bence durum ince ve doğru verilmiş. Metin Amir Ilgaz'a gözaltı kararı çıktığında Ilgaz'ı hunharca savunuyor. Ilgaz öyle şey yapmaz dedi Derya Savcı. Sonra Derya Savcı'dan tabii aralarındaki ilişki öğrenilince kalayı yedi. O ayrı. Ama oğlunu savundu ve yapması gerekeni yaptı, arkasında durdu. Az önce benim Ceylin karakterini tanıyıp da hayır Ceylin böyle yapmaz demem gibi bir şey. Hadi yorumlayalım. Peki bu bize neyi hatırlattı? Hakikaten paralel evrende olduğumuzu hatırlattı bence. Metin Amir'in Çınar'a inanmayışını bence akıllara getirdi. Çınar aynı duruma düştüğünde Metin Amir hiç inanmadı Çınar'a ve ne kadar üzücü değil mi? Çınar yıllardır bu güvensizlikten ne hale geldi? Ha, Çınar da sütten çıkmış ak kaşık değil tabii ama evlatlarına farklı muamele gösteren bir ebeveyn varsa ortada çocuktan da ben buradayım dedirten farklı davranışlar görebilirsiniz. Ve Çınar da aslında bu davranışları sergileyen bir çocuk oldu bize. Mesela Tuğçe'nin hikayesinde reyting kastılar, iyileşme sürecini de çöpe attılar. Finale iki üç bölüm kalmış. Bize ne arkadaşım Parla'nın müvekkilinden, Osman'ın Zümrüt'ünden falan. Tuğçe'nin başına gelen felaket bir olaydı ve Tuğçe iki ay içinde toparlandı. Yahu kız feci bir şey yaşadı. Buralar bence tamamen havada kaldı ki havada kalan başka mevzular da var. Ayrıca son dönemlerde sokak köpeklerine yönelik yasa tasarısı ile ilgili hayırsız ada vurgusu bilinçli ya da bilinçsiz bu ülkede yıllar önce işlenmiş bir hata olduğunu ve hatadan hiç kimsenin ders çıkarmaz kısmına aslında güzel vurgu yapılmış oldu. Allah'ın verdiği canı Allah'ın aldığına inanıyorsunuz da bunu yapanlar ya da planlayanlar nedir acaba diye sorasım geldi. Bir itlaftan bahsedilecekse önce insanlardan başlasınlar. O küçücük çocuklara dilimin söylemeye varmadığı şeyleri yapanlardan başlasınlar bence. Yani bence dizide de Hayırsız Adanın vurgusu boşuna verilmedi. Paralel evrene geçersek eğer başka bir konu daha var ki yapımcıya ve senariste çağrımdır bu. Anlaşabilirseniz Yekta'ya spin-off çekerek adınızı Türk dizi tarihine altın harflerle yazdırın derim. Biz Yekta'nın diploma olayını hiçbir zaman net göremedik. Ne oldu ve nasıl oldu hukuk okumadan o diplomayı aldı ve adını altın harflerle yazdıran bir avukat oldu. Çünkü Yekta hukuk cinliğiyle iki sezonda yeraltı işlerinin efsanesiydi. Sıfırdan kendisini yeniden var etti. Şeytana pabucunu her zaman ters giydirmişti. Birinci sezonda diplomasına değinildi. Üçüncü sezonda da diplomasına değinildi. Ama bu konu hiçbir zaman netliğe kavuşmadı. O sebeple Yekta bence başka bir hikayede anlatılmayı hak ediyor. Yekta'nın hikayesi yarım kalmamalı. Ayrıca Yekta kadar bu fikre çok yükselmesem de Merdan Dede de başlı başına bir hikaye. Tam olarak bence Merdan Dede'nin hikayesi anlatılmadı. Çünkü diziye ilk girdiği zamanlarda müthiş bir korku yaratmıştı. Hatırlarsanız Ilgaz ve Pars'ın üniversiteden hocaları da Merdan'la alakalı bir sorunlar yaşamıştı ve o konular da çok netleşmedi. Ne oldu da Merdan kötü oldu? Ne oldu da bu kadar kötü bir adamın oğlu bir anda başkomiser oldu? Yani Merdan bir anda iyiliğe dönüşünü gördük ama bu kadar kötü bir adamın bu kadar kendini eve kapatıp iyi olması, bu kadar mafyanın içindeki bir adamın bu hallere düşmesi, buralar çok inandırıcı gelmedi ama buraların netlik kazanmadığı da aşikar. Bunların hiçbirinin ne Yekta'nın ne Merdan Dede'nin cevaplarını üçüncü sezonda da göremedik biz. Bu sebeple Merdan Dede ve Yekta için bir spin-off şahane olurdu bence. Bunu ticari olarak da düşünebiliriz. Netice olarak tutmuş bir dizi Yargı. Bakınız iki sezon planlanan dizi üçüncü sezona da sarktı. Yani bu üçüncü sezonda da erken final yapmaksızın gitti. Yani son dönemdeki dizilerdeki çalkantıları da göz önünde bulundurursak bence tutmuş bir işten spin-off güzel çıkar diye düşünüyorum. Böylelikle Yargı'nın getirisi olarak devam dizisi bile bence görülebilir. İncelemede sonlara yaklaştığımızda bence Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz Ilgaz ve Ceylin'i bize çok sevdirdi. İnanılmaz bir uyum oldu aralarında. Oyunculukları muhteşem bir uyumla taçlandı. Zaten partnerli oynuyorsanız birbirinize uyumunuz önemli. Çünkü biri düşerken biri yükseltiyor. üç sezon boyunca ikisi de diziden <laughs> ayrılmadan devam etti ki bu gözler biliyorsunuz neler gördü. Hepinizin gözleri neler gördü. Başrol oyuncularının gidip yerine yenilerinin gelmesi. Dizilerin adları başrole göre olur ama hala kalır vesaire vesaire. Buna örnek sayabiliriz. Aynalı Tahir deriz, Lale Devri deriz, deriz de deriz yani. Ve vedalara gelelim bence artık diziyle alakalı. Üçüncü sezonun finaliyle de diziyi sonlandıralım. Elveda Ceylin, elveda Ilgaz, Kaya ve Erguvan aileleri elveda, elveda her pazar akşamı kabusunu ortadan kaldırıp iple çektirenler, elveda benim ilk heyecanlarım, elveda ailemize üye bile olma potansiyeli olanlar, elveda bizi bu hikayeyle buluşturup her hafta ağzımıza eden Sema Hanım ve Ali Hocam, elveda hepinize. Ve Yargı çok güzel bir diziydin.
Seni izlemekten mutluluk duydum. Her haftayı iple çektim. Ama sonumuz böyle olmamalıydı <laughs> bence. Yine de güzel üç sezon geçtiği için ve bizim evlerimize konuk olduğumuz için teşekkür ediyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.